Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta ikinci sürümümüzü oynuyoruz. Ama ikinci sürüm derken bir yanlışlıkla var. Bir aslında benim deli olmam. Ben yanlışlıkla birinci sürümü sildim. <laughs> Çok özür dilerim ama birinci sürüm yok şu anda. Hiçbir şekilde yok. Ve ondan dolayı birazcık mutsuzum. Aradan tam dört hafta geçti video, video atmayalı. Çok istedim ama yapmadım. <laughs> Biliyorsunuz ki okullar da kapandı. Yaz tatiline girdik. Dedim ki artık yaz tatilinde her iki günde bir atmak istiyorum. Öyle bir şey yapacağım. Her iki günde bir ben gelir belki. Ama gelebilir diyeyim ben. Gelecek demeyeyim. Gelebilir. Şu anda böyle bir ormandayız. Hemen şöyle şey yapalım. Bu arada canlı canlı yayın neden açmıyorum diye böyle bir soru da sormuşsunuz. Canlı yayın maalesef açamıyorum. Benim tablet olduğu için. Canlı yayın maalesef yok ama bir böyle bir yıla <laughs> kadar inşallah bir laptop almayı düşünüyoruz. Ama laptop'tan güzel canlı yayınlar gelebilir. Bu arada <laughs> arkadaşlar sanki bir milyon aboneye ulaşmışım gibi. altı aboneye ulaştım. <laughs> Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Hani der ya bir milyon abone ulaştık. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Ben de altı altı aboneye ulaştım. Destekleriniz için teşekkür <laughs> ederim. Şuralarda şey var. Koru, koyu meşe ağacı ormanı var. Oraya gidelim. <laughs> Ama gerçekten de bu <laughs> muhteşem bir şey. altı aboneyim. Aa, burada şey de var. Ee, simülasyon var burada. Hani derler ya bir milyon abone olduk. Çok teşekkür ederim yardım. Çok teşekkür ederiz yardımlarınız için. <laughs> Ben de altı bin altı altı bin diyorum. altı aboneye ulaştım. Destekleriniz için çok teşekkür ederim.
Hmm. Buralarda sandık olması gerekiyor. Evet. Altın cisim, atılan cisim koruması, kırılmazlık var bunda. Servet bir var. Altın parçaları, demir parçaları, bu çakmak taşları da bir işe yarar. Altın kürek, kırılmazlık, servet, verimlilik var. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kırılmazlık iki var. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bugün iyi günümdeyim. Şurada altınlar var. Altınları hemen alıyoruz. Çünkü bir portal açtığımız zaman altına çok ihtiyacımız olacak. Peelingler altınları çok seviyor ya. Belki bileniniz var. Kaç tane altınımız oldu? Nerede altınlarımız ya? Arkadaşlar ben göremiyorum altın falan ama. Üf ya. Nereye gitti bu altın? Boş ver. Şimdi burada koyu meşe kütüğü var. Hemen bunları toplayalım. Bu arada arkadaşlar ben gerçekten hiçbir şekilde bilmiyorum ama yani altı aboneyim ve kırk dokuz kişi izlenme olmuş. Nasıl oluyor anlamadım. Hiç anlayamadım gerçekten. Şimdi şöyle sesini açayım. Ses geliyor. Hemen bir korunma için bir alan yapmamız lazım. Şöyle şu küçük bir ev aslında. Bakın burada da altın var. Şurada tam. Şimdi akşam olduğu zaman korunmak için bir alan yapalım kendimize. Hemen şöyle eşyaları giremiyorum. Biliyorsunuz ki e, zombiler sonuçta gelecek yani bir şekilde de.
Şu anda burası bizim evimiz. Şu anda da demeyeyim. Gerçekten de burası bizim evimiz. Her şeyi üst katta yapacağız. Böyle buradan yol çizip bir yerlere gidebilirim. Ama bir sürü tahtaya ihtiyacımız olacak bunun için. Şimdi hemencecik eşyalarım için bir tane crafting yapalım. Crafting table'ımızı hemen şuraya bırakalım. Ve sandık yapalım. Bir sandık. Sandığımızın içine şöyle eşyaları koyalım. Yemek sıkıntımız bayağı olacak birazdan. Şunu şuna giysem mi acaba? Giyeyim hemen. Bari korunmuş olurum. Bu servet bir var bunda. Bunu çok kullanmak istemiyorum ama mecburi kullanacağız. Zaten altın bir işe yaramaz. Hemencecik kırılıyor. Bakar mısınız, burada boğulmuşu var. Tam burada. Boğulmuşlardan da birazcık korkuyorum. Bizim hemencecik şeye taş taşa ihtiyacımız var. Ki taşla malzemeler yapabilelim. Düşünsene de bu ağacın içine de bir ev yapalım. Burası da bizim yatak odamız olsun. Güzel fikir aslında. Yapalım ya. Niye yapmayalım? Sonuçta bu bizim hayal şeyimiz. Bu arada arkadaşlar Minecraft yüklemek için, gerçek sürümü yüklemek için e, bir de parasız oluyor bunlar. Ben bunu indirimdeyken üç liraya aldım.
Ve e, bayramda o zaman. Bayramda üç liraydı. Sonra yirmi dokuz lira oldu. Yeni sürümü de çıktı ama sürümü pek kullanmak istemiyorum. Çünkü değişik şeyler var. Bilmiyorum o değişik şeyler. Ondan dolayı orayı kullanmak pek istemiyorum. Ondan dolayı yeni sürümü siz indirebilirsiniz ama. Evet, burası da bizim yatak odamız oldu. Şöyle. Bir tabii ki de bir yatak yapabilirsek. Bakar mısınız? Akşam olmaya başladı. Aradan da düşmeyelim diye yer yapalım. Evet. Bakar mısınız? Burada koyun var. Ben hala bir koyuna erişemedim gitti ya. Of. Neyse, burası bizim yatak odamız. En iyisi. Bakın, insanların yatak odası bile yok. Yani. Düşünün. Minecraft'ta bazı insanların hemencecik yatak odası olmuyor. Ama benim var. Bari bunda şanslı. Ben buralarda düzeltme yapalım. Ben seviyorum böyle çalılıklı şeyleri. Ö- bir ölürsek eğer ki gerçekten her şeyimiz gidiyor. Bir ölümden her şey gidiyor. Diğerinde e, patlama koruması yapmıştım. Ama bunda da herhalde patlama koruması var ama bilmiyorum. Mesela envanteri koru demiştim geçen de. Onda bir şey olsa da bir şey ol, yani mesela yere düşsen de bir şey olsan da envanterin korunuyor. Eşyaların başka bir yere gitmiyor ama buna gidiyor. Uf. Bizim ağaca ihtiyacımız var şu anda. Anlaşıldı. Yemek ihtiyacımız şu anda yok. Creeper'lar etrafta. Tabii ki de.
Burada bir crafting olması lazım. Lazım değil mi? Şu anda örümcek seslerini duyuyorum. Şunları ürkütücü. Şöyle bir tane meşe kapısı yapacaktım ama odunumuz yok. Keşke crafting table'ı oduna çevirmeseymişim. Ama öyle bir şansımız yok. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir de şöyle bir sorunumuz da var. Diyorsunuz ki neden bu videoları kısa yapıyorsun dediğinizi duyuyorum gibi. Kısa yapma sebebim on dört, on beş, on altı dakikalık, on dakikalık olması nedeni şu. Mesela çok uzun yaparsam eğer ki hemen yüklenmiyor. Bir güne yükleniyor ancak. Ama bilgisayarım <laughs> olsaymış da hemen yüklenirmiş. Ondan dolayı böyle on dakikalık, on beş dakikalık şeyler olacak artık. Uzun süreliğine. Ama sonunda öyle bir şey olmayacak. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, beğendiyseniz o küçük beğeni tuşuna basmayı, zil işaretini de aydınlatmayı unutmuyorsunuz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bay bay. <laughs> Bay bay. Dur şöyle. Bay bay.